Bu dünyada herkesin temiz suya, eğitime, sağlığa hakkı var. Ancak hala her on kişiden biri yoksullukla mücadele ediyor. Hala milyonlarca insan temiz içme suyuna ulaşamıyor. İklim krizi derinleşiyor, denizler kirleniyor, gelir adaletsizliği büyüyor. Ama bu gidişatı durduracak bir yol haritamız var. Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri. Birleşmiş Milletler tarafından belirlenen on yedi hedef, herkes için daha adil bir gelecek inşa etmeyi amaçlıyor. Yoksulluğa son vermek, açlığı ortadan kaldırmak, nitelikli eğitimi herkes için erişilebilir kılmak, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak, iklim değişikliğiyle kararlı bir mücadele başlatmak. Bu hedefler sadece hükümetlerin değil, her yurttaşın, her kurumun, her ülkenin sorumluluğundadır. Peki biz ne yapıyoruz? Daha az tüketiyoruz. Geri dönüşümü teşvik ediyoruz. Emekten ve doğadan yana üreticileri destekliyoruz. Bilinçli ve sorumlu bir toplum inşa ediyoruz. Peki ya biz? Biz ne yapmalıyız? Tüketim alışkanlıklarımızı gözden geçirerek doğayı koruyabiliriz. Geri dönüşümle atıklarımızı azaltıp kaynakları verimli kullanabiliriz. Adil ve sürdürülebilir üretimi destekleyerek emeğe ve çevreye duyarlılık gösterebiliriz. Daha bilinçli tercihler yaparak gezegenimizin geleceğine katkı sağlayabiliriz. Çünkü sürdürülebilir bir dünya sadece bir politika meselesi değil, hepimizin ortak geleceğidir.